Ayaklarını öp bir kere daha.
Lan
Babam benim. Ah! Tamam bitti.
Öp ayak.
Vallahi böyle oturdum daha iyi. Ah. Bak Allah aşkına dedim babaya.
Ben karış, ben vermem.
Ya dur vallahi bak.
Ben sana bir şey vermem abi.
Niye?
Ben, geçen sene Ramazan'da burada bağırıyordun şerefsiz.
Ah.
Millet oruç tutuyor pezevek.
Ay.
Ah.
Oruç da tutmuyorum, rakı içiyorum diye bağırıyorsun burada pezevek.
O manyaktım vardı düştü.
Öt bir kere.
Siktir git. Sana bir kuruş vermem.
Öt bir kere.
Sen öyle var Ramazan'da burada. Oruç da tutmuyorum diyor, rakı içiyorum.
Bir de Zeki.
Var mı lan diyor bana diyor.
Bir de Zeki Müren'den söyle Zeki.
Bak onun için kızdı sana. Oruç tutuyorum, namaz kılıyorum senin için.
Şarkılara sordum, söylemediler.
Değil mi abi? Onun için kızıyorsun ona.
Analara yalvardım, bilemediler. Bülbül artık ötmüyor, ayol abla kurban olsun. Yeni dolu penceremde. <laughs> Ay abla kurban olsun horozum. Ben radyo horozu. Ben Zeki Müren radyo horozdayım. Buradayım, ölmedim.
Tamam. Yeter bu kadar.
Ya açma alacağım. Bir